Biden'ın açıklamalarını takip ettik. Biden, Rusya ve Ukrayna savaşına ilişkin son derece önemli açıklamalar yaptı. Ukrayna'ya vatandaşların kendini savunması için gereken desteği vereceğiz. Bunlar dedi atacağımız son adımlar olmayacak. Son derece zorlayacağız açıklamasında bulundu. Bazı sektörlere yasak getireceğiz dedi. Aynı zamanda Rusya'nın ABD ile iş yapması artık daha da zor olacak. Küresel ekonominin yarısı Rusya'ya bu şekilde davranacak açıklamasında bulundu ABD Başkanı Joe Biden. Buradan gidelim. Pınar Artıran bizimle, İstanbul Bilgi Üniversitesi Türkiye Dünya Ticaret Örgütü Kürsüsü Profesörü. Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bağlandığınız için.
Merhaba Harika Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi çok fazla başlık var size yönlendirmek istediğim. Özellikle ve özellikle Türkiye'nin buradaki pozisyonu ne olacak bunu soracağım ama öncesinde bu konuşmayı nasıl okuyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Kalıcı normal ticari ilişki, yani bizim PNTR olarak duyduğumuz sistemden Rusya'nın çıkarılması nasıl yansıyacak, sizden alalım detayları.
Harika Hanım, teşekkürler. Aslında bunun belki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın böyle bir hamlesinin gelebileceğini tahmin ettik. Çünkü geçtiğimiz hafta da Kanada kendi nezdinde Rusya Federasyonu'na ve Belarus'a uyguladığı bizim Dünya Ticaret Örgütü sisteminde MFN dediğimiz en çok kayrılan ulus prensibinden çıkarttığını zaten açıklamıştı. Hemen açıklayayım bunun ne olduğunu. Amerika Birleşik Devletleri'nin sizin de az önce söylediğiniz gibi PNRTS dedikleri, yani daimi kalıcı ticaret statüsü ya da bizim Dünya Ticaret Örgütü jargonunda en çok kayrılan ulus dediğimiz statüde bu kulübe, bir kulüp olarak adlandıracağım Dünya Ticaret Örgütü'nün 164 tane üyesi var. Türkiye, Rusya, ABD, AB hepimiz üyeyiz. Üyelerin birbirlerine ayrımcılık yapma yasağı var. Bu da tipik olarak şu anlama geliyor. Siz bir malı ithal ederken benzer statüdeki mallara aynı gümrük tarifesini uygularsınız. Dolayısıyla ben diyelim ki bir elmayı Amerika'dan da ithal etsem, Rusya'dan da, AB'den de ithal etsem aynı gümrük vergisini uygulayacağım. Ama şimdi Kanada'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve yarın Avrupa Birliği'nin Rusya'nın bu statüsünü elinden alması demek ne demek? Normalde Rus ürünleri diğer ülkeler gibi düşük gümrük tarifelerinden bu pazarlara girerken şimdi artık bu avantajlar ellerinden alındığından daha yüksek gümrük vergileri ödeyerek ABD, Kanada, AB piyasasına girecekler. O sebeple de bu önemli bir adım. Ama tabii şuna da bakmak lazım. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri acaba ne ithal ediyor diye bakmamız lazım Rusya Federasyonu ve baktığımız zaman da aslında %60 oranında neredeyse ithalatının enerji ve gazla ilgili ürünler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da bir o tabloya bakmak lazım aslında. Acaba daha önceden ne kadar gümrük vergisi alıyordu Amerika Birleşik Devletleri diye baktığımızda Şimdi öyle olduğunda mesela paladyum örneğini alalım bir değerli bir değer olarak. MFN oranının zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin DTÖ haricindeki üyeleri de %0 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir takım ürün gruplarında hiç anlamı olmayacak Amerika Birleşik Devletleri'nin aldığı bu yeni kararın. Fakat tabii dün akşam bir partizan bir öneriyle Senato'ya getirilen ve az önce Biden'ın da söylemiş olduğu önüme gelir gelmez imzalayacağım dediği yaptırımlardaki en önemli kısım enerjiyle ilgili. Dolayısıyla enerji ve gaz ithalatını kestiği zaman tabii ki Rusya açısından önemli bir kısıt olacak. Ama global ticarete baktığımız zaman şunu da hatırlatmak isterim. Geçen hafta önemli bir takım gelişmeler oldu Dünya Ticaret Örgütü'nde. Önce Ukrayna 2 Mart tarihinde bir mektup gönderdi Dünya Ticaret Örgütü'ne ve dedi ki bundan sonra ben Rusya'ya hiçbir şekilde MFN statüsünde bir uygulama yapmayacağım. DTÖ altındaki güvenlik istisna haklarımı kullanarak bütün ilişkilerimi kesiyorum dediği gibi diğer tüm DTÖ üyelerini de aynı şeyi yapmaya davet etti. Türkiye de bunların içinde tabii. Buna Rusya Federasyonu'nun verdiği cevap şöyle oldu. Ukrayna'nın böyle bir talepte bulunma hakkı yoktur. Zira Dünya Ticaret Örgütü'nde total bütün üyelerin birlikte ambargo yapabilecekleri, ticari ambargo yapabilecekleri bir sistem yoktur ki buna katılıyorum. Çünkü Dünya Ticaret Örgütü'nü kuran anlaşma, GATT demiyorum bu sefer, lütfen dikkat edelim, DTÖ anlaşmasının bir meşhur maddesi vardır, 13. madde. Bu 13. madde çok dediğine göre çok taraflı ticaret anlaşmaları bazen belirli ülkeler arasında uygulanmayabilir. Ama buna dair bir içtihatımız olmadığı gibi de bütün Dünya Ticaret Örgütü üyesi ülkeleri hadi bakalım hep beraber Rusya'ya ambargo uygulayabilelim diyebileceğimiz bir hukuki enstrüman yok elimizde. Ama tabii bana sorarsanız <laughs> bunun politik anlamda yaratılacak olan baskı, şimdi ABD MFN statüsünü geri çekecek. En çok kayrılan ulus ve gümrük tarife kolaylıklarını geri çekecek. Avrupa Birliği geri çekecek. Kanada da geri çekecek. O zaman diğer ülkeler ne duruma düşecek diye sorarsanız o zaman tabii başka bir tartışmaya giriyor oluruz Harika Hanım. <laughs> Bu noktada size tekrar döneyim.
Evet lütfen, ben burayı biraz detaylandırmak istiyorum. Dediniz ki tüm DTÖ ülkeleri şu anda tamam o zaman biz bu yaptırımları uygulayalım diyebilecekleri bir hukuki enstrüman yok dediniz. Peki o zaman nasıl şu an bundan sonraki süreci nasıl okumak gerekir?
Şimdi bu nasıl daha önceki ilişkilerde olduysa Harika Hanım, gerek işte NATO, tabii NATO'nunki biraz daha farklı, onun anlaşmasının bir farkı var. Fakat biz yıllar boyunca Dünya Ticaret Örgütü sistemini ve Dünya Ticaret Örgütü'nün kuran anlaşmalara baktığımızda ticaret ve güvenlik konularının birbirinden ayrıldığını görüyoruz. Hatta öyle ki silah ticareti ve silahlanma ile ilgili hiçbir ürün grubu da uluslararası ticaret liberalizasyonu anlaşmalarının içinde yer almaz. Bilinçli bir tercihtir bu.
Fakat içinde bulunduğumuz durumda biz zorunlu olarak acaba bu uluslararası ticaret altında yaratılmış olan haklar savaş nedeniyle bir ülkenin diğer ülkeye olan saldırısı nedeniyle bir tarafa itilip bertaraf edilebilir mi sorusunun cevabını bulmaya çalışacağız. Ama şunu da hatırlatmak isterim. 2014 yılında Rusya Federasyonu Kırım'ı ilk ilhak ettiğinde ve ülkeler yaptırım uygulamaya başladıklarında Rusya Federasyonu, ki bugünkünün çok daha az yaptırımı, Rusya Federasyonu da kendisi misilleme yaptı. Mesela ne yaptı biliyor musunuz? Ukrayna'nın Rusya üzerinden transit geçerek Kazakistan, işte Türkmenistan, Kırgızistan'a gidecek mallarının geçişine izin vermedi. Ve hatta DTÖ'de bu konuyla ilgili bir dava oluştu ve o davada hakem heyeti dedi ki Rusya Federasyonu'nun bunların geçişine engel olma hakkı vardır. Çünkü güvenlik istisnasını kullanmıştır. Dolayısıyla bugün karşı karşıya kaldığımız sorun, özellikle Türkiye açısından bunu düşünmek istiyorum. Çünkü muhtemeldir ki gerek Amerika Birleşik Devletleri ve gerekse Gümrük Birliği partnerimiz ve çok önemli ticari partnerimiz olan AB yarın bir gün MFN statüsünü geri çektiği zaman Rusya Federasyonu'ndan, Türkiye'den de aynı şey istendiğinde çok zor durumda kalabileceğimizi düşünüyorum ama hukuken bizi bunu yapmaya zorlayacak bir şey olmasa da politik olarak aynı cevabı vermem mümkün olmayabilir.
Evet.
Zaten <laughs> uluslararası ilişkiler değil, hukuk çalışıyorum ama bunun takdirini sizlere ve sayın dinleyicilere bırakıyorum.
Hocam sizi bırakmadan son bir soru daha yönlendirmek istiyorum. Tam bıraktığınız yerden Türkiye'nin pozisyonunun burada çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Buyurun.
Yani şu anda sizin de bahsettiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nden, Kanada'dan, hatta Japonya'dan, birçok Avrupa Birliği ülkesinden Rusya yönelik yaptırımlar bazında çok net bir duruş gördük. Şu anda Türkiye iki ülkeyle de iletişimini devam ettiren bir pozisyonda. Dolayısıyla şu anda ABD Başkanı Joe Biden'ın da bu yaptığı açıklama sonrasında peki Türkiye ne yapacak sorusu akıllara geliyor. Sizce peki Türkiye ne yapacak, nereye konumlanacak?
Şimdi Harika Hanım, şunu düşünmek lazım. Her ülkenin ihtiyaçları farklı ve yani biz hepimiz uluslararası örgütlerin üyesi olmamıza rağmen öncelikli olan ülkemizin ihtiyaçlarıdır. Bunu kabul etmek lazım. Şu anda bile Amerika Birleşik Devletleri'nin almakta olduğu yasalara baktığınız zaman hukuken çok detayına girmek istemiyorum ama biz Başkan Trump döneminde çok yoğun Section 232 yasalarının uygulandığını gördük. Section 232 yasalarında Amerika Devlet Başkanı'nın kendi kendine kullanamadığı, mutlaka parlamento ile birlikte yapması gereken bir takım uygulamalar vardı. Oysa bu sefer Biden hükümetinin Rusya'ya uygulanacak yaptırımlar için başkana bir takdir yetkisi bırakan bir yasal düzenlemeyi tercih ettiğini görüyoruz. Bu ne demek? Çok da fazla ortayı karıştırmadan eğer Rusya biraz daha geri adım atabilirse hemen bu yaptırımların ortadan kaldırılabileceği, ılıman iklime dönebileceğimiz bir hukuki tasarrufta bulunmaya çalıştığını görüyoruz Biden'ın.
Ben de Türkiye'ye uyguladığımızda şunu söylemek isterim. Bizim hem Ukrayna'yla hem de Rusya Federasyonu'yla çok ciddi ilişkilerimiz var. Ve olmak da durumunda, çünkü biz sınır ülkesiyiz. Bunlar bizim komşularımız. Ve biz 3 Şubat tarihinde Ukrayna ile serbest ticaret anlaşması imzaladık. Dolayısıyla istediği kadar Amerika Birleşik Devletleri'nden, Kanada'dan, Avrupa Birliği'nden ve uluslararası ticaret partnerlerimizden yaptırım talepleri geliyor olsun. Bunları Türkiye açısından hayata geçirmesinin zor olduğunu düşünüyorum. Ve Türkiye'nin de kendisinin haklı endişelerini mutlak surette partnerlerine aktarmasını ve ta işte kilometrelerce uzaktaki <laughs> Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin durumunun aynı olmadığını da anlatması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Dolayısıyla mümkünse bu yaptırımlardan kaçınmak en mantıklısı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü zaten hukuken bizi buna zorlayan bir durumda hali hazırda yok.
Peki, İstanbul Bilgi Üniversitesi Dünya Ticaret Örgütü Kürsüsü Profesörü Doktor Pınar Artıran, çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.